Oğlum şeyhime kapıyı aç.
Ya.
Habibi Habibi.
Come to Vespucci.
Habibi come to Vespucci.
<laughs> Sana yusak kimliği veren korumun zaten sıkıntısı. Oğlum.
Ejder abiye bakın çabuk. <laughs>
Lan body ne iş body?
Bacaklarını mı alıyor?
Vermediler amına.
Dayı ama benim benim üstümdekinin karizması da var değil mi? Bir ton yazıyor.
Dayı yukarıda iyi bir şarap içer miyiz?
Bir ton adamı.
İyi bir şarap.
Bizim uçak ne güzel duruyor ya.
Oğlum senin şortun hali ne lan?
Sef
<laughs>
Oğlum üstümde bir ton yazıyor, bir ton.
Amına kodum. Herkes hazır mı? Şampanyaları doldur Oğuzhan.
Doğru lan seferiyiz ama. Ben içmem oğlum.
Ogi, Ogi. Ogi duyuyor mu beni?
He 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 evet.
Sal- salaktan Konya'ya sürme işi. <laughs> Oğlum bu pilot ne yapıyor amına koyayım ya?
Ne yapıyor oğlum? Oğlum pilot ne iş lan?
Metçi mi lan bu acaba?
Takımlara açtım pilot.
Oğlum salaktan rahat olun, ben pilot, kötü pilot seçmem oğlum. Abi alkışlayacağız pilotu, hadi in amına koyayım ya.
Bize demiyorsun herhalde, al amına.
<laughs> Oğlum sana diyorum tabii mal.
Mesleğini yaptı oğlum, çok da götünü kaldırmamak lazım.
<laughs>
İniş serbest bir pilot bey.
Dur biraz amını siktiğimin oğlu.
Dur bir amına koyayım.
Maymuncuk falan atar amına. Salaktan.
Ejder pikniğe ne getirdin oğlum?
Ee, sarma.
<laughs>
Efecan sen?
Sarma sigara.
<laughs> Ayıktı.
Siz bana sorun, siz bana sorun.
<laughs>
Ne getirdin oğlum Oğuzhan?
Ee. Amına
Neyin peşindesin oğlum ya?
Dayı şurada kiralayamıyor muyduk A T V M A T V ya?
Oğlum koskoca adaya nasıl A T V getirsinler kardeşim?
Nasıl adada zaten olur abi. Fayton mayton da mı yok?
Sessiz.
Merhaba İrelia.
Merhaba.
Dakika beş oldu hala genk yok koç. <laughs> Anladım. Bizimkilerin uykusu gelmiş. Bir de bugün A T M M A T M takıldık.
İrelia, değersizliklerimizden kurtulmak için seni bekliyoruz.
Geldik geldik.
Siz, siz şimdi...
Ne taraftasınız? Geldik, ne taraftasınız?
Ha, tamam, tamam. Ee, atıyorum konum. Atamam ki, nereye atacağım? Burada bir yer var. Böyle çatılı matılı, böyle ortası boş koltuklar var. D J
Kızım D J setup gibi Sertab Erener mi? Gel abi gel. Abi altı x.
Abi ya amına koyayım gerçekten loot yapıyor.
Burada mini on dört var.
Ben
Dayı gelin gelin.
Safari geç, safari kardeş.
Safari kardeş.
Bizi dağlar
Yan yana geçsenize yan yana.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Devam edelim kaptan.
Bindik bir alamete.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Sakiniz, huzurluyuz. Çok güzel meditasyondan çıktık.
İyi, iyi. Süper süper. Ehlen ve sehlen.
Topuktan enseye kadar İrelia işsiz.
Yok bizim artık. Zaten yok.
Ha, onu biz bir aile arasında bir erkekler olarak konuşalım. Gelin beyler.
Şahane kim?
A-
Bence de.
Ne diyor lan bu düdük?
Sen İrili'ye nasıl baktın ya? Amına.
Yani.
Doğru diyorsun aslında. Bir
Millet kaç para döküyor amına koyayım şöyle adaya gelip tatil yapmak için.
Hiç amına.
Ada yüzü de gördüler amına koyayım.
Aynı şekilde.
Salak bir yerleşim tarzımız var.
Şimdi en son Florence bir şey dedi. Orada kalmıştık. Ne demiştim bir daha söyler misin Florence'cığım?
Cım cım eki kullanmazsak sevinirim Sayın Ejder Sarsılmaz.
Tabii tabii evet. Ee, ne demiştiniz en son?
Demiştim ki.
Doğrudur ama yaşını sormamıştık. Ee, şöyle bir şey, biz sizin özgürlüğünüzü kısıtlamadık. Birincisi bu. İkincisi, sözüm bitmedi. İkincisi, Tamam bekle o zaman.
Bitmesini beklemedim, evet.
İkincisi, ne kadar size bir şey anlatsak sürekli tamam deyip ertesi gün hiçbir şey yokmuş gibi devam etmeniz sebebiyle bu sebeple İrelia'nın vurulması, Florence'imiz yok. Orada karşılaşıyoruz falan.
Kafamıza göre.
Yani daha sonra bizimle, bakın biz sizinle dalga geçmedik bugüne dek.
<laughs>
Ama siz bizimle dalga geçtiniz. Yapabiliyorsunuz yapın bilmem ne.
Evet,
E, yaptığımız zaman da oluyor yani. Demek ki yapabiliyormuşuz. Bundan ötürü niye sinirleniyorsunuz bize? Biz sizi düşünmekten başka bir şey yapmadık. Benim şu anda tek düşüncem, siz bence kendi hayatınızı bile düşünmeyen insanlarsınız benim gözümde.
Tamam, bırakın kendi hayatımı ben düşüneyim öyleyse. Bu sizi alakadar eden bir durum değil, özellikle şu saatten sonra.
Anladım. Bunu Efecan'la konuşursun. Beni alakadar etmiyor.
Evet, zaten alakadar etmiyor. Bay Efecan Bey'i de alakadar etmiyor.
E ne alakadar edecek?
Bir kritik daha o zaman.
Zaten.
Bir kritik.
Buyur reis, geçelim. Ortayı, ortaya al, sol bizim ejderha bil.
Ortaya geçsene kardeşim.
Mal mısın?
Hayırlı akşamlar. Sizin zarar görmemenizdi.
Hı hı.
Bir kritik yapalım.
Ne oldu kardeş, bir dinleseydin ya.
Nasıl
Ank
Meditasyon.
Meditasyon, olabilir mi? Cemil?
Olamaz. Yok, meditasyon değil. Yoga yapacağız biz.
Tamam.
Yoga.
Evet.
Sizin yoga yapmanızı mı bekleyeceğiz biz de burada şu anda?
Yok canım.
Yok amına koyayım.
<laughs>